Arada şimdi bir transfer gelişmesi, bir son dakika gelişmesi geldi ekrana. Vitor Hugo'nun Brezilya yolcusu olduğuna dair e, tecrübeli stoperin transferi için Bahia kulübüyle anlaşmaya varıldığı şeklinde bir e, haber.
Sezon sonunda herhalde.
Hemen detaylarını öğrenelim. Yunus Emre Sel telefon attığımızdaymış. Yunus Emre, hoş geldin yayınımıza. Nedir Vitor Hugo transferinin detayları?
Teşekkürler Ezgi. Evet, Ümit Akten'e yayınlar dileyelim. Trabzonspor Vitor Hugo'nun transferi için Brezilya'nın Bahia kulübüyle anlaşmaya vardı. Bugün oyuncu Trabzon'da eşyalarını toplayacak ve takım arkadaşlarıyla vedalaşıp şehirden ayrılacak. Brezilya'da üç Nisan'a kadar transfer dönemi devam ediyor ve bu süre içerisinde ülkesine gidecek. Daha önce de kendisi birkaç kez ayrılmak istemiş ancak o zaman takımın başında bulunan e, Abdullah Hoca ile konuşarak takımda kalmıştı. Ancak bu kez ailevi sebepler, özellikle annesinin ileri derecede yaşadığı bir hastalık sebebiyle ayrılma talebi oldu. Trabzonspor Yönetim Kurulu da insani bir durumdan dolayı bu hassa, bunu konuya hassasiyet göstererek oyuncunun ayrılmasına onay verdi. Henüz bonservis rakamını tam kesinleştiremedik. Ne kadar bir rakama transfer olacağıyla ilgili henüz detayları netleştiremediğimizi söyleyelim. Ancak bu transferin daha çok maddi noktadan ziyade oyuncunun annesinin yaşadığı ciddi rahatsızlık nedeniyle onay verildiğini söyleyelim. Şu anda eşyalarını topluyor Vitor Hugo Trabzon'da ve ardından bugün arkadaşlarıyla vedalaşıp şehirden ayrılması bekleniyor. Zaten Trabzonspor'da da ekonomik anlamda da Trabzonspor'un yeni yönetim kurulu yaptığı açıklamada ciddi bir küçülmeye gidileceğini duyurmuştu. Oyuncu maaşları otuz yedi otuz sekiz milyon avro seviyelerindeydi. Bu rakamı yirmi yirmi beş milyon avro seviyesine çekmek istiyor yönetim kurulu. Bu yüzden takımda yüksek rakam kazanan oyuncularla da bir şekilde zaman içerisinde yollar ayrılacak. Şu an tabii sezon sonuna kadar belki bu ayrılık ihtimalleri biraz daha düşük, ancak sezon sonunda mevcut kadrodan daha fazla ismin ayrılma ihtimalinin yüksek olduğunu belirtelim. Vitor Hugo bu sezon e, toplamda sporda e, otuz bir maça çıktı. yirmisi Süper Lig, iki Türkiye Kupası, iki Konferans Ligi, beş Avrupa Ligi, bir Süper Kupa ve bir Şampiyonlar Ligi olmak üzere otuz bir maçta üç golde üç gollükte katkı sağladı. Toplamda iki bin üç yüz elli beş dakika sahada kaldı. otuz bir yaşındaki tecrübeli oyuncu. Trabzonspor'da bulunduğu süre içerisinde hem şampiyonluğa yaptığı katkılar hem de duruşuyla taraftarların da gönlünde fazlasıyla taht kurmuş bir isimden bahsediyoruz. Ancak ayrılığı hem kendisinin özel talebi hem de Trabzonspor'un ekonomik sebeplerinden dolayı gerçekleştiği gibi gözüküyor. Dediğim gibi henüz bonservis rakamını tam teyit edemedik.
Yunus Emre Sel, çok teşekkürler verdiğim bilgiler için. Vitor Hugo Brezilya'ya gidiyor. Ee, söyleyelim bir kez daha tekrarlayalım.
Evet.
Transfer üç Nisan'a kadar, Brezilya Ligi ise on beş Nisan'da başlayacak. Ve bu maddi nedenlerle, evet ben de bilmiyordum, yeni öğrendik, iyi oldu.
üç Nisan'a kadar ben bilmiyordum onu. Buradan öğrendiğimiz iyi oldu.
E, maddi nedenlerle değil, ailesinde yaşanan bir rahatsızlık, annesinin rahatsızlığı nedeniyle e, Brezilya'ya gidecek gibi görünüyor Vitor Hugo.
Evet. Evet. Bu işin o tarafı. Peki işin bir de bu tarafı var. Şimdi yeni bir başkan gelmiş. Yeni bir başkan demek yeni bir ateş yakıldı demek.
Evet.
Umut pompalanması demek. Hem maddi yönden paralar ödeniyor hem de gelecekle ilgili iki tane şey çıkıyor. Bir oyuncu daha gidiyor. Nwakaeme'nin peşine düşüldüğü haberi küçük satırlarda yer almaya başladı tekrar ve bütçe olarak küçülüp daha ufak bir takıma dönüşecek.
Evet.
Yani başkan gelir gelmez birinci dakikada bunu söylüyorsa taraftar gazı keser, frene basar. Yani bunun da bedeli olur.
Ama bir taraftan da Ertuğrul Doğan diyor ki biz evet biraz küçülmeye gideceğiz ama bunu yaparken de yarışmacı kimliğimizden de ödün vermeyeceğiz.
Evet.
Artık bu denge nasıl kurulacak e, onu göreceğiz sezon başında.
Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağım? Bir söyle. Bir söyle bana bunun yolu. Küçülmeye gideceğiz. Bütçe ufalacak. Uğurcan'ı satabiliriz. Abdülkadir Ömür'ü satabiliriz. Yabancı oyuncularımızdan işte Bakasetas'ı satabiliriz. Ama yarışmacı bir takım yapacağız. Allah Allah. Bunun yolu nedir?
Belki yine altyapısından, belki genç oyunculardan kurulu bir kadroyla,
Benim bilmediğim bir yol var demek ki. Gençleşeceğiz. Genç oyunculardan bir kadro kuracağız ama yarışacağız.
bilemiyorum.
Olmuyor o zaman. Trabzonspor umutla beslenen bir camia. O umudu taze tutmak lazım. Ya da bu haberleri engel olmak lazım. Belki kulüpten çıkmıyor bu haberler.
Ama bizzat kendisi söyledi Ertuğrul Doğan. Yani biraz artık biraz bütçeyi, tabii bütçeyi düşürmemiz lazım, maaş bütçelerini düşürmemiz lazım, takım bütçesini aynı şekilde.
Küçülmeye gideceğiz. Belki e, bazı oyunculara yeni sözleşmeler yapılmayacak mesajını bu şekilde veriyor olabilir.
Tabii tabii o, o net zaten, o net zaten.
Ama yani bir Bakasetas daha bulmanız lazım. Hamşik gidecekse o yaşta bir oyuncudan vazgeçiyorsunuz artık, tamam. Size doksan dakika hizmet veremiyor. E, o zaman ona göre bir takım yapacaksınız. Bir tek Etin Visca ve Abdülkadir Ömür'le şampiyonluğa koşamazsınız.
Bakalım nasıl bir planlama yapacak, göreceğiz.
Yani herhalde bildikleri vardır.
Vitor Hugo da geçen sezonki şampiyonluğun en önemli mimarlarından biri.
Evet.
Çok önemli bir tecrübe.
Yani başkan da tecrübeli bir başkan. Bir anda Trabzonspor'u kucağında bulmadı.
Tabii.
Bu yönetimin içinden gelen bir isim. Dolayısıyla herhalde bir planı vardır da bize söylemiyor.
Hayırlı olsun diyelim, geçmiş olsun da diyelim. Annesinin bir rahatsızlığı varmış ve bu nedenle gerçekleşen bir transfer olmuş.
Evet. Ya ya. Evet.
Yunus Emre az önce buna da vurgu yaptı.
Ama orası bir sıkıntı. Savunmanın ortası şimdi Trabzonspor için nasıl dolduracak?
Ne olacak? Evet. Şimdi Trabzonspor'un önünde de tabii önemli bir kupa hedefi var. Yani ligde evet belki istediği konumda değil.
Evet, evet.
Ligde belki hani tırnak içinde biraz havlu atmış gibi bir görüntü var ama kupa çok net bir hedef.
Evet. Zaten problemli bir savunma göbeği yaşıyorlardı. Şimdi Vitor Hugo da gidince Edgar İye gitmiş. E, Ahmet Can mıydı Ajax'a verilen diğer genç stoper?
Evet. Evet.
O yok. O bile pişmek üzereydi, oluyordu. Dolayısıyla orada bir sıkıntı var. Bir tek Denswil'le olmuyor o iş.
Bakalım nasıl bir planlama yapılacak. Orhan Ak'la da yola devam edecek. Trabzonspor bölümüne geldiğimiz zaman kadro planlaması üzerinden biraz daha detaylı konuşuruz.
Evet.
Şimdi devam edelim biz şöyle gazete turumuza bakmaya bir. Ee, akşam yirmi birde son kararı federasyon verecek. Dün Kulüpler Birliği toplantısı vardı. Ligden çekilen takımlarla ilgili alınan kararı görüşmek üzere ve Kulüpler Birliği Gaziantep F K ve Hatay'la oynanan maçların yok sayılıp yap- sayılmaması ile ilgili toplandı. on bir kulübün yedisi ligden çekilen takımlarla yapılan maçların oynanmamış sayılmasını istedi. Yarına kadar kulüplerin görüşleri T F F'ye iletilecek ve top artık Türkiye Futbol Federasyonu'nda.
Evet. Ee, sonradan bir kıvırma olmasın diye Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Ali Koç'un yazılı beyan istemesi çok doğru. E, çünkü sonradan biz öyle dememiştik, yanlış anlaşıldı, biz yanındayız federasyonun diyerek bir oynaklık söz konusu olabilir.
Evet.
Yazılı beyanlardan bunu göreceğiz. Ama benim kendi kişisel kanaatim var tabii bu konuda. Benim fikrim şöyle. Burada e, salt çoğunluk aranması lazım. Üçte iki yeterli mi? Üçte iki çoğunluk bu kararı federasyonun değiştirmesi için, çünkü alınmış bir karar var.
Evet.
Yeterli mi? Onu göreceğiz. Bir de şöyle bir şey var. Geriye döndüğünüz zaman hiç hesapta olmayan bazı problemler çıkabilir. Şöyle ki puan farkında bazı takımlar avantaj sağlıyor, bazıları dezavantajlı duruma düşüyor. Ee, eskileri tamamen sıfırladığınız zaman e, Beşiktaş ve Fenerbahçe ile Galatasaray'ın arasındaki puan farkı üçe iniyor. Bir galibiyette yakalıyorsunuz orayı. Bir maçı fazla oluyor e, şu anda Beşiktaş'ın ama bay geçeceği haftalar var onun önünde olan takımların.